Merhaba hanımlar, Yeliz'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Geçen sefer bıraktığımız yer omuzlarını, koltuk altlarını koymuştum. Düz örüyordum ve ben bitirdim. Şu şekilde şuradan itibaren kolumuzun 3-2-1 olarak kestim ve boyunu ölçtüm. Şu şekilde ben ölçtüm. 22 santim geliyor. 22 santim yaptım kol oyuntularını. Tabii siz ölçerek de yapabilirsiniz. Önünü arkayı da, önü de üçer üçer. Şimdi o arkadan biraz daha oyuntulu olması gerekiyor ki kolunda oturması gerekiyor. Omuzlarını da şu şekilde 3'e böldüm. 3'e bölerek 3 katlı bir şekilde ucunu sivri omuza oturması için. Her arkayı da önü de aynı şekilde. Şöyle arkayı bir oyuntum var benim. İkisini de yaptım. Bu oyuntuları da omuzlar otursun diye şu şekilde koyduğumda. Yakamı da koydum. Yakamı da 3-3 kestim. 3 kere. 3-3 kestim ki oval otursun diye. Şu şekilde yaptım. Düğmelerini ben hani böyle herkes istediğine göre yapabilir ama ben deriden olandan düşünerekten böyle oval şeklinde ya da karşılıklı birlikte yapabilirsiniz. İsterseniz dikelim. Buyurun. Bunu isterseniz beraber dikelim. Şöyle şu omuzumuz tutuyoruz. Şuradan tekrar geçireyim. Aslında ben normalde tığla örmek istiyordum. İyice yapayım ki benimki biraz makine dikişine benzer. Şu şekilde. Benim örme şekli, yani dikme şeklim biraz farklı olabilir.
Şimdi ben sökülmesin diye. Bunu ister böyle yapın. Bakın bu tarafı böyle yapalım. İsterseniz de normal dikiş tığla zincir yapar gibi de yapabilirsiniz. Bu şekilde makine dikiş gibi. Omuzları dikelim. Arkasından yanlarını dikelim. Ben buna cep de yaptım. Çok da güzel durdu. Şu şekilde bakın. Hiç belli bile değil. Bu şekilde omuzlarımızı dikelim. Hepsini de bunu burayla bağlayacağım zaten. Makasla keselim. Eğer şu şekilde de isterseniz bu tarafı da göstereyim istedim. Tığla birleştirme omuzlarını. Bakın şu şekilde. Tığla birleştirmek de isterseniz bu şekilde bir önden bir arkadan geçirelim. Alttan çektikten sonra bu şekilde. Bakın tekrar göstereyim. Arka ile önden alarak normal makine gibi dikiş gibi alttan çekip sadece üstünden zincirle bakın. Hiçbir farkı yok. Bu şekilde de birleştirebilirsiniz. Bakın. Aynı normal örüyormuş gibi. Önlerini de bu şekilde. Son. Bu şekilde. Bakın hemen keselim ipimizi.
Bakın. Şöyle göstereyim isterseniz. Hiçbir farkı yok. Şuradan bir yerden içinden geçirip bunu da kesebilirsiniz. Tüylü olduğu için ipimiz birazcık zor sürükleniyor. Ama sürüklenecek. Biraz zor geçiyor birbirinin içinden. Bu şekilde önleri birleştirdik şimdi. Bakın. Şimdi gelelim arkayı birleştir, yanları birleştirmeye. Yanlardan sonra cebimizi göstereceğim size. Evet hanımlar, şu şekilde yeleğimiz bitti. Diktim tamamen. Yalnız ben şöyle bir şey de yaptım. Cep yaptım. Değişiklik olsun diye. Şu şekilde bakın. Daha değişik olur belki diye. Zaten şöyle küçük yeleğim de vardı. Buna hiçbir şey düşünmemiştim. Ama bakın, bu onun küçüğü. Bu biraz daha büyüğü. Bu bir yaş için. Bir, bir buçuk. Bu 7 yaş için. Şu şekilde göstereyim. Bunun ceplerini de dikeceğim şimdi. Ve ondan sonra daha sizinle paylaşmadım. Bunu da göstereyim. Çünkü bunu da anlatımını yapacağım. Ben şu şekilde de patik yaptım. Bunu da anlatımını yapacağım. Patiğim gayet güzel ve hoş durdu. Şu şekilde. Tabanlıkla. Önce isterseniz ceplerimizi de dikeyim. Evet hanımlar, buyurun. Ceplerimiz bu şekilde. Gayet çok hoş ve şık oldu yeleğimiz. Arkası 80 ilmek, önler 45'er ilmek. Yan taraftaki bir yaş için büyük olan 7 yaş için. İsterseniz ölçülerini de vereyim.
Şu şekilde ben koltuk altından itibaren aşağıya kadar 40 santim yaptım. Ama tamamen omuzdan ölçersek 64 santim. Çünkü kolları da ben 22-23 santim yaptım kol oyuntusunu. Şu şekilde yakamız 16 santim. Ama artıya kesmesine bakarsak 3 3 3. Ondan sonra kesmedim artık. Yukarıya düz çıktım. Yani 9 santim, 9 tane kesmiş oldum. Yeleğimiz bu şekilde. Bir sonraki videomda da şöyle göstereyim hemen. Patiğimizi yapacağız beraber. Ben birini yaptım. Birini de beraber yapalım bir sonraki videomda. Herkese iyi günler. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.